Tipe bak amına koyayım.
Tipini sikeyim senin aman abi.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ne yaptın lan sen?
Lan amına kodumun müptezelleri ne yapıyorsunuz lan?
Ne var bu mağarada?
Oho! Mermiler, mühimmatlar, roket atarlar, keyif verici maddeler.
Künefe mi lan bu, uyuşturucu işte. Keyif verici madde diyor bir de ipneye bak ya.
Daha başka bir sürü mağara var ki.
Lan ben de diyorum o çolak etinin niye gözünün feri yok? Uyuşturucudanmış ya.
O çolak buraya gelecek kardeşim. Onun ben tam buna koyayım.
Aferin lan sana. Sen?
Ben de amına koyayım onu.
Ben de topunuzun amına koyayım.